Ben Maymun Kafası. Bugün sizlerle Sonic oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada neyle? Azıcık kastım. Bir iki tur oynadım. Yeni bir tane karakter kazandım böyle. Bayağı iyi. Böyle reklam izledim aldım. Bayağı iyi görünüyor işte. Bir de şimdi para kastım. Şu yüzüklerden kastım. Görevler oldu. Arkadaşlar bunda dördüncü level yaptık. Şimdi hemen error oldu ya arkadaşlar, bu arada iki saniyenizi ayırıp bildirimleri açıp like atıp abone olmayı da unutmayın. Hazırsınız. Hadi başlayalım. Hmm. Devam ediyoruz. Başladı. İyi. Hayır. Yes. Birinciyim. Oha, o nasıl şey? Yes. Ateş gücünü kazandım. Ölmüyordum. Bayağı iyi oynuyorum ya. Gelirlerse basarım, kasarım. Arkadaşlar bu arada yeni kanal açtım. Adının ne ol adının ne olduğunu yorumlarda yazın. Ne olsun yorumlarda yazın işte. Yes! Yes! Sonunda arkadaşlar. Birinci olduk. Yes. İyi. Yapıyoruz. Çok iyiyiz arkadaşlar. İyi. Bu ne? Arkadaşlar şimdi mission'a geldik. Collect Bu ne? Tamam. Bu ne? Tamam doğru. Çık kardeşim ya. Bir şey almayacağım. Kardeşim bir şey almayacağım. Yuh. Gel buraya, ne yapacağım burada? Öf, hiç yapasım yok. Her neyse şimdi bu ne? Hmm. Chess Rival diye bir şey. Hayır. Hmm. Victory şeyi varmış. Bir inceleyeceğiz bu videoda. Hayır. Ha, bir şey değilmiş. Arkadaşlar. Dur. Devam ediyoruz. Şimdi şey oluyor. Oynuyoruz. Yapıyoruz. Oluyor. Yes, oldu. İkinci. Arkadaşlar. Burada birinci olacağız. İkinci. Ne oluyor ya? Birinciyiz. Uh. Evet. Olduk. Vallahi birinciyiz. Hayır. Bittik arkadaşlar, bittik. Onu almalıydım. Yes. Oluyor. Yes. Yes arkadaşlar, oluyor. Hayır. Birinci olduk arkadaşlar. Sandığı açıyoruz. Hadi ya. Niye şu şey çıkıyor? Direkt çıksın. Hayır kardeş. Hayır. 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 Ulan hayır hayır. Heh, reis. Yarış.
Hmm, hadi yüklen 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 hadi yüklen hadi yüklen hadi yüklen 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 yük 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 yüklen yüklen diye. Bizim bu kadar kupamız mı vardı ya? Bayağı kupamız varmış, varmış arkadaşlar. Hadi. Yes. Yes. Hayır, hayır, hayır. Çok yakınımızda. Çok yakınımız. Fazla yakınımızda. Fazla fazla yakınımızda. Gözüm şunlarla olmalı. Sadece gözüm birincilikte, bunlarda değil. Hayır ya, nasıl oluyor? Adam bildiğin. Adam gıcın gıcı ya. Üçüncü olduk. Yes. Yes. Hayır, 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 hayır. Birinciyiz. Hadi oluyor. Arkadaşlar, hayır, çok az kaldı. Çok az kaldı. Yes. Yes. Arkadaşlar, bu videonun sonu bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.